Beşiktaş camiası ki kaç tane şampiyonluğu olan bir camiadan bahsediyoruz. Yani şampiyonluktan bahsedebilir misiniz cümlesi biraz ağır olmuş. Yani Beşiktaş için şampiyonluktan bahsedebilir misiniz diye bir cümle kuramazsın Türkiye'de. Öyle bir şansın yok. Öyle düşünüyorum ben. Öyle bir şansın yok ama <clears throat> maalesef tecrübesiz, ipin ucunu kaçırmış, kontrolü kaybetmiş. Tabii muhtemelen şu anda ne yapacağını bilmiyor. Bak şu anda ne yapacağını bilmiyor. Muhtemelen başkandan, yöneticilerden telefon bekliyor <laughs> olabilir şu anda. Bu geceden sonra özellikle. Ama şuradan bakmak lazım.
Şimdi arkadaşlar kulağıma editör bir önceki sezonları çok kötü geçmiş.
Şimdi oyunu konuşacağız.
Büyük puan farkı yemiş takımların bir sonraki sezon Türkiye Ligi'nde şampiyon olduğu örnekler var. İşte Galatasaray örneğini falan anlatıyorlar.
Tamam da
Yani bu <clears throat> Van Bronckhorst'un söylediğinin pratikte de karşılığı yok. Yani tam tersini ispat eden dünyanın her yerinde var böyle örnek. Bir önceki sezon 50 puan fark açtığında bir sonraki sezon böyle bir şey olur mu ya?
hayır. Şöyle. Şimdi bir Anadolu takımında çalışırsın, böyle bir cümle kullanabilirsin. Ama Beşiktaş'ta çalışıp da böyle bir cümle kullanmak senin için sadece bir talihsizlik. Çok talihsizlik hem de. Bundan önce de işte bavulum elimde falan diyordu. Beğenmeyen maça gelmesin diyordu hocam. Böyle açıklamalar bunlar çok tehlikeli sularda yüzmedir yani bir teknik direktör için. Hele ki Beşiktaş'ta. Yani beğenmeyen maça gelmesin diye bir cümle kuramazsın Beşiktaş'ta. Çünkü taraftar veli nimettir. Taraftar her şeydir. Ben göreve geldiğimde şu cümleyi kullandım ya. Taraftar istemediği dakika bırakırım dedim hemen. Taraftar istemedi hemen bırakırım. Ya taraftarı karşına alamazsın. Bu çok büyük problem. Bunu Beşiktaş'ta da yapamazsın.